Bugün 16 Ekim Perşembe. Bugün yaptıklarımı göstereyim. Bugün bir 36-37 tane paragraf çözdüm. Bu şekilde. Sonra bir iki test geometri çözdüm. Üçgende merkezlere geldim. Üçgende merkezinde galiba son bir 5-6 sorusu kaldı. Ondan sonra üçgende merkezler bitiyor. Üçgende alana geçmiş olacağım. TYT fen denemesi çözdüm. 16'ya 4 geldi, yani 15 net geldi. Sonra dün zaten demiştim kimyanın soruları vardı. Onu devam ettirdim. Bir de o sayede kimyanın sorularını bitirmiş oldum. Yani haftaya gazlara geçeceğim büyük ihtimalle. Yarın da galiba AYT biyoloji çalışacağım. Yani planda AYT biyoloji var. Belki onu AYT fiziğe çevirebilirim duruma göre. Sonra türev çalıştım. Geometrik yoruma gelmiştim. Geometrik yorumdan birkaç test çözdüm. Yani artan ve azalan fonksiyonlara kadar geldim. Yani yarın da devam ederim buna. Yani artan azalanlık bitmez ama hiç olmazsa ilerletmiş olurum bayağı bir şekilde. Yani bugünkü çalışmam bu şekildeydi. Herkese kolay gelsin.